Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Bu videoyu gerçekleştirmek istiyorum. Bu enerjileri okumak istiyorum. Nasıl niyet alırsanız, işte karşınızda olsa size ne söylemek ister? Mesaj atsa size ne söylemek ister? Arasa size ne söylemek ister? Güncel durumunuzla ilgili, geçmiş, şu an ve olası gelecek enerjisiyle beraber sizlere neler aktarabilir, neler söyleyebilir? Bunun üzerine bir enerji okuması yapmak istiyorum. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz hep birlikte. Güzelce niyetimizi alıp başlayalım. Şu konuşturma kartlarını şuraya alayım kenara. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ederek aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Dediğim gibi niyetinizi siz alın. Karşınızdayken mi, mesajda mı, aradığında mı, aramış olsaydı ya da küs değil, şu an konuşuyor olsaydık bana neler aktarırdı, neler bilmemi isterdi gibi. Niyeti size bırakıyorum. Almanız gereken mesaj zaten gelecektir. Güzelce şöyle destemizi karıştıralım ve desteleri oluşturmaya başlayalım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Bunu en son alayım bu desteden. Bu gözükmüyor mu şu desteden? Buradan da 5 tane alalım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? <clears throat> Uzun süredir bu açılımı yapmıyorduk. Bakalım. Aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? 6 tane geldi. Gelsin bakalım. Bu kalbin fısıltıları destesi şöyle. Bu desteden alacağım. Yani kalbinden geçen ne sizinle ilgili? Aklınızdaki kişinin kalbinden sizinle ilgili neler geçiyor? Şöyle birer tane de bundan alalım. Evet.
Destelerimi oluşturdum sizin için. Ve sizin için hazırlamış olduğum tabii ki de zarflar var. Eskiden itibaren beni izleyenler varsa bu zarfları bilirler. Ben kendi ellerimle hazırlıyorum bu zarfları. Hazırladım. İçinde de size birer not var. Aklınızdaki kişiden ne söylemek ister destelerinde genellikle bu zarfları kullanıyorum. Ya da kuş tüyü kullanıyordum. Yeşil zarf, mavi zarf, bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Seçemeyenler iki farklı desteği de dinleyebilirler açıkçası. Hiçbir sakınca yok. Farklı farklı kişilere bile niyet alarak dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Evet, ben yeşil zarf destesiyle başlamak istiyorum. Öncelikle tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeşil zarf destesini seçenler. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyormuş. Öncelikle aşkla ilgili cevaplar kitabına elim çok gitti bugün. Videoyu çekmeden önce destelerime de bakarken, yani belki aynı desteği kullanıyor olabilirim ama ben hep elim hangi desteğe gidiyorsa o desteden enerjiyi yorumlamayı çok seviyorum. Çünkü ona çekiliyorum. Bugün de bu kitap çok elime gitti. Yani demek ki bir cevap gelmesi gerekiyor. İçinizden aşkla ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili bir soru geçirin. Bakalım size gelmesi gereken cevap neymiş? Güzelce bunu aktarmak istiyorum sizlere. Cevap alamayanlar lütfen bu hani benim için doğru bir cevap değil. Evet hayır cevabı gibi beklemeyin de. Yani durumunuzla ilgili bir şey sorabilirsiniz ve bu durumla ilgili size gelebilecek cevap nedir? En yüce iyiliğiniz olacak şekilde cevabı sizlerle paylaşıyorum. Bir buluşma öner dedi sizlere. Çok mu görmek istediniz? Çok mu özlüyorsunuz aklınızdaki kişiyi? Ya da bir şeyleri toparlamak mı istiyorsunuz acaba? Bir buluşma öner cevabı geldi çünkü. Evet. Bakalım. Başlayalım. Neler söylermiş? Bir de buradaki enerjilere bakalım. Değnek yedilisi, İmparatoriçe, mahkeme, ölüm ve aziz. Aranızdaki ilişkinin kesin kesin bitmediğini, bittiğini zannettiğini ama yeniden aslında dirildiğinizi, sizi kendi içinde, kendi hayatında yeniden sanki var ettiğini dile getiriyor. Evet diyor, bazı olumsuzluklar meydana geldi. Evet, belki farklılıklarınız vardı bu insanla. Gelenek, görenek, örf adet farklılıkları, yaş farkı, işte onun yetiştirilme tarzı, sizin yetiştirilme tarzınız. Uyuşamadığınız noktalarla alakalı olarak sanki diyor ki destek aldım. Değerini bilemedim. Değer yani hiçbir şekilde veremedim sana. Ya da zaten biçtiğim bir değer yoktu. Yani sana biçilebilecek bir değer de yok. Ama son zamanlarda görüyorum ki etrafındaki tüm kadınlara ya da erkeklere taş çıkarırsın diyor. Yani Bakıldığında sanki şöyle bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Ne kadar güzelleşmişsin, ne kadar işte kendini geliştirmişsin, ne kadar da hayatında mutlusun. Yani böyle bir baktığı ve size ulaşmak için aslında mücadele ettiğini de söyleyebiliyor. Ama birazcık daha aranızdaki ilişkinin bitmesinin sebeplerinden bir tanesinin çevresel etkilerden kaynaklandığını da söylüyor. İşte senin arkadaşların olmasaydı, senin ailen olmasaydı gibi. Yani rekabet enerjisi çok aktif bu arada. Yani arkadan sesler gelebilir şu anda apartmandan. O kadar sesli bir apartman ki anlatamam yani. Sessiz olunan bir an yakalamaya çalışıyorum. Neyse. Daha çok burada sanki kılık kıyafetinizle alakalı olarak da yapma dedim, giyme dedim ya da işte bu kadar makyaj yapma dedim sana ama yaptın. Kıskançlık var. Aşırı derecede sizi kıskandığı ve geldiğiniz noktanın aslında onun kıskançlıklarını bastıramaması ile ilgili, özgüvensizliğini bastıramaması ile ilgili olarak da geliyor. Seni çok beğeniyorum. Seninle bir görüşme talep etmek istiyorum. Çünkü ben seni bitiremedim. Aklımdan çıkmıyorsun, hayatımdan çıkmıyorsun. Belki uzun süredir bile görüşmüyor olabilirsiniz. Uzun süredir bile birbirinizle görüşmediğiniz, irtibatsız kaldığınız durumlar söz konusu olabilir ve hani kesin kez biz bittik dediğiniz bir enerjidesiniz ama aklınızdaki kişi diyor ki hayır diyor, bitmedi. Yeniden başlıyor. Yani burada gerçekten Zümrüt Anka gibi küllerinden yeniden doğabilecek bir aşk durumu var. Küllerinden aşk şarkısı mı vardı? Birazcık arabesk. O aklıma geldi. Onu açıp dinler misiniz? Yani burada daha çok şey var. Çözeceğim. Gerekirse görüşeceğim. Gerekirse işte akıl danışacağım. Gerekirse psikoloğa gideceğim. Terapiye gideceğim ama çözeceğim. Seni kaybetmek istemiyorum diyebilecek bir enerjisi var aslında. Bunu söylemek istiyorum gelen mesajlarla beraber. Ama bir rekabet durumu da olmuş aranızda. Bir inatlaşma. Ama diyor ki halbuki sevginle, şefkatinle yaklaşıyordum. Ben birazcık daha bu durumu abarttım. Ve bir engel varsa aranızda bu engeli de kaldırmak istiyor. Aranızdaki farklılıklara bir uyum arayışı içerisinde bulunmak istiyor diyebilirim. Rüyalarımda seni görüyorum diyor bu kişi size. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor diyor. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum diyor. Halbuki zaten görüşülse her şey ortaya çıkacak. Bunu söyleyebilirim. İnsanların sözlerini ve yorumlarını çok kafama takıyorum dediği bir enerji içerisinde bulunduğunu da ifade edebilirim sizler için. Yani sanki böyle etraftaki insanları gerçekten çok takmış. Belki uyum sağlayamadığınız, belki işte dediğim gibi kılık kıyafetiniz onun çevresine uygun değil. Bu arada hani gelmişiz 2025'i bitiriyoruz 2026 yılını diyebilirsiniz ama öyle bir toplumdayız ki ne yazık ki. Hani farklı yetiştirilme tarzına, farklı kültürlerle yetiştirilen insanlar var ve tezatlıklar çok büyük, çok uçurum kadar farklı. Ve bu kişi de o yüzden hani kafasına takıp hani birazcık daha yani yapamadım, kafama çok taktım, işte benle seni çok uyuşturamadılar gibi. Ve hani bu noktada hani bitirmeye çalıştım hala seni. Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum. Niye hala seni bitiremiyorumun serzenişti var aslında burada birazcık daha size. Yapamam, egomu yenemiyorum da dedi, bir egolu durumu da var bu insanın ama çözüm üretebileceğini dile getiriyor. Acıyı da hüznü de kararında yaşamayı ne güzel öğrettin. Acıdan geçmeyi öğrendim. Yani burada bir ayrılık var. Burada bir iletişimsizlik var. Burada bir aslında mücadele var ve aşırı derecede acı ve hüzün çektiği, hüznü derinlerinde, iliklerinde yaşadığı ve bunu sizin öğrettiğinizi aslında ifade ediyor. Boşuna küllenen aşk şarkısı demedim. Bir arabesklik var arkadaşlar burada. Aramızı duvar örsem bile senin sevdiğin renge boyarım diyor. Yani sizi unutmadığını aslında işte yine sizi yumuşatmaya çalışmak istediğini dile getiren bir cümle. Sana olan duygularımla hesaplaşıyorum çünkü duygularını bitiremedi bu insan. Hala daha sizi sevdiği, size olan duyguların olduğunu söyleyebilirim. Seni hayatımda, yaşam alanımda istemiyorum, bana iyi gelmiyorsun deyip kapıları kapatmış bu insan size. Resti çekmiş çünkü dolduruşuna gelmiş. İnsanlar bu şekilde onu doldurmuş. Seni anlayabilmem için tabularımı yıkmam gerekiyor diyor. Tabuları var net zaten Aziz'le beraber geliyor. Bu insan burada Boğa burcu olabilir. Acı doruğa ulaştığında gözyaşı gelmezmiş. Gözlerden neden ağlamadığımı anladım diyor aslında. Yani içine akıttığı bir derdi var bu insanın sizinle ilgili ve tabuları nasıl yıkacağını bilmiyor. Fazlasıyla aslında isteği doğrultusunda hareket etse gelecek. Ama isteği doğrultusunda hareket edemediği için gelemiyor. Bunu anlayabiliyorum cümlelerinden. Ama sanki halledecek gibi, yani görüşmesi gereken kişiler var. Sizi kabullendirmek ve kabul ettirebilmek, sizi savunabilmek adına. Yani siz İmparatoriçe enerjisine geliyorsunuz. Bu kişi Aziz enerjisine geliyor. Yani İmparatoriçe birazcık daha özgürdür. Yaptıklarının hesabını vermez. Sevgiyle, şefkatle yaklaşır. Ama Aziz'i birazcık daha muhafazakar ve katı bulabilirsiniz. Yani o da azizlikten çıkmak istiyor, dönüşmek istiyor. Yani İmparatoriçe'ye layık bir eş olmaya çalışıyor ama nasıl yapacağını bilmiyor açıkçası. Ve onun hayatından uzaklaşmanızın ona iyi gelebileceğini zannetmiş ama bakın ne diyor. Gözlerden yaş gelmiyor. Niye ağladığımı anladım diyor. Çünkü acıyı en doruklarımda yaşıyorum diyor yani. Sensiz de olmuyor diyor burada. Halbuki sanki sizi uzaklaştırsa hayatından, sizi silse, çıkarsa, silip atsa her şey mükemmel olacakmış ama sanki işte hesapladığı gibi gitmemiş.
Evet, aşktan gelen bilgelik, kalbin fısıltıları destesinden gelen mesaj. Mücadeleler veya acılar hep acı, acı, acı. Acı Hayat diye bir dizi vardı. Ya burada nedense aranızda gerçekten arabesk bir durum var. Acılar ne olursa olsun aşktan ve hayattan elde edilen bilgelik için minnettar olun. Ölümden sonra hayatta kalan tek şey deneyimli bir ruhtur. Aslında deneyimli bir ruh olduğunuzu da burada gösteriyor. Aslında tecrübe ediyorsunuz birbirinize her şeyi. Evet, sizin için hazırladığım zarftan bakalım hangi mesaj çıkacak. Tek bir tane varmış. Aslında iki tane var. Hatalarım kırık cam misali, her hatamda canını acıttığımı yeni yeni anlıyorum. Beni affet dedi size. Af da diliyor bu insan sizden. Evet, uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan bilgi de alabilirsiniz sadece. Takip de edebilirsiniz beni. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu danışmanlığı da tek soru şeklinde bile alabilirsiniz. Bana neler söylemek ister ya da bana güncel enerjisi nedir dediğinizde hem düşünce hem duygu bunu da aktarabiliyorum tek soruluk danışmanlık olarak dediğim gibi. Dilerseniz DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Bazen yoğunluktan dolayı cevap veremeyebilirim. Ama genellikle hemen cevap veriyorum. Bunu da buradan dile getirmek isterim. Dileyenler ikinci desteği de dinleyebilirler. Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Burayı sardırabilirsiniz. Masayı toplayacağım. Diğer desteğe geçebilmek için. Bakalım ne gelecek ikinci desteğe. Merhabalar Mavi Zarf destesini seçenler. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi hakkınızda size neler söylemek istiyor? Konuşmuyorsanız ya da işte içine kapanıksa, anlayamıyorsanız bununla ilgili sizlere hangi cümleleri, hangi kelimeleri aktarmak istiyor? Buna güzelce bakalım. Desteği açmadan önce elim video çekmeden önce destelerimi hazırlarken bu kitabı çok gitti. Buradan almanız gereken bir cevap var ya da tek bir kişinin bile alması gereken bir cevap olabilir. O yüzden aşk hayatınızla ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili Bir soru geçirin ama evet hayır cevabı gibi düşünmeyin bunu. Evet cevabı da gelebilir, içinde var ya da hayır cevabı da gelebilir ama daha farklı cümlelerle aslında yolunuzu aydınlatmaya çalışabilecek bir cevap gelebilir. O yüzden ona göre lütfen bir soru seçin. Ben sizin için en yüce iyiliğiniz olacak şekilde bir cevap vermeyi niyet ederek cevabı iletiyorum. Kararı sen ver dedi burada. Karar sende, kararı sen ver dedi. Sezgilerinize güvenebilirsiniz. Gelelim desteğe. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Açalım güzelce. Kupa Prensi, Denge, Kılıç Onlusu, Kılıç Sekizlisi, Kupa Şövalyesi. Gerçekten özür dilemek istediğini görebiliyorum. Duygularının olduğunu, duygularına sıkışıp kaldığını, içine aktardığını, ifade edemediğini. Ben ikinci desteği açmadan önce ne söyledim? Sardırıp lütfen dinler misiniz? Belki de içine kapanık, cümleleri aktaramıyor dedim. Sevgisini gösteremeyen bir insan olabilir. Belki birazcık daha kendisini daha çok seven, bencil diye nitelendirebileceğiniz ya da sorumsuz diyebileceğiniz, hayatı eğlenceden, şakadan ibaret zanneden biri olarak değerlendirdiğiniz birisi olabilir. Özellikle bir yay burcu enerjisi aldım. Ama bununla beraber bir balık, yengeç ve akrep olabilir. Çok akrep etkisi değil, onu söylemeliyim. Daha çok dediğim gibi yay, balık ve yengeç burcu enerjilerine sahip birisi olabilir. Sevgisi var, içinde tuttuğu, sakladığı ama sanki böyle kendi içsel dünyasında da sıkıntılar çektiği için ya kusura bakma, karanlık gecelerden geçiyorum işte, elim kolum bağlı, duygularımı ifade edemiyorum ya da aşk hayatıma, ilişki hayatıma yeteri kadar zaman ayıramıyorum. Çünkü inanılmaz derecede zihnimi meşgul eden ve benim esir alan kötü, olumsuz durumlar yaşıyorum hayatımda diyebileceği enerjilerle beraber ise söylemleri var. Çaresiz kalmış bu insan. Elini kolunu kanadını kırmışlar. Belki onun hayatından gittiniz. Belki yapamadığını ifade etti ama bunu isteyerek gitmediğini söylüyor. Yani isteyerek gitmedim, isteyerek senden vazgeçmedim. Ya da bir adım atamıyorsam, seni işte bir yere davet edemiyorsam, benden bir eylem bekliyorsan, seni arayamıyorsam emin ol özgür olamadığımdan diyor aslında burada birazcık daha. Şimdi geleceğim bir saniye. Evet, geldim. Şimdi bu kişi daha çok gerçek manada duygularını ifade edememekte, sadece ifade edememekle beraber değil, sevgisini gösterememekle alakalı olarak da kendine yüklenmiş. Ama diyor ki geliyorum. Yani seninle beraber özgürleşmeye geliyorum. Yakın bir zamanda belki bir eylemi olabilir. Bu kişinin duygularını ifade edebilir. İçine kapanık. Yani platonikseniz bu kişiye, bu kişi de sizden ilgileniyor. Seni seviyorum, seni beğeniyorum, senden hoşlanıyorum diyebilecek enerjileri var. Onu da söyleyeyim ikinci desteği seçenler için.
Ama sanki böyle her gün problemlerin bitmesini beklerken o problemlerin onun eline ayağına dolanması, prangalar bağlanması ve bununla beraber ilişki hayatı için hiçbir şey yapamadığını da dile getiriyor. Yani sen bana iyi geleceksin, bunu biliyorum ama kendi dertlerim içine, kendi bataklığımın içerisinde seni çekmek istemiyorum. Dertlerimi seni bunaltmak istemiyorum diyebilecek bir cümleleri var bu kişinin sizinle ilgili. Ve hayatında diğerlerinden daha farklısınız. Yani diğerleri gibi değilsin. Tanıdığım herkesten çok daha farklısın diyebilecek bir cümlesini de ifade edebilirim. Size dedi ki kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Sen zannediyorsun ki ben başkalarına yazıyorum. Sen zannediyorsun ki başkalarıyla görüşüyorum. Halbuki diyor ki benim elimi kolumu bağlayan sıkıntılarım var. Dile getiremediğim. Öyle boşu boşuna kıskanıyorsun diyor. Ben diyor herkese mavi boncuk dağıtmıyorum ama sen beni öyle görüyorsun diyor ama öyle değilim. Benim hayalim sensin diyor. Seninle kavuşmak, seninle olmak, seninle mutlu olmak, düzenli bir hayat kurabilmek diyor. Aklım karışık, kalbim karışık, ne yapacağını bilemediğim bir evredeyim hayatımın. Ama diyor beni bekle, hayatım ve kafamı düzelteceğim diyor. Bir bekle beni, ben geleceğim. Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi diyor. Geliyorum diyor. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Geliyorum diyor bu insan. Gerçekten karışık bir durumun içerisinde sizi çekmiş, belki ilgilenir gibi yapmış ama sonrasında şey yapmış olabilir. Ay bir anda sanki bir ses geldi, bir saniye. Evet, şimdi devam edecek olursak bu insan gerçekten bu hayat kargaşasına sizi çekmek istemiyor. Ama vazgeçmiş de değil. Bunu da söylemek istiyorum. Ya da işte böyle ilgileniyor gibi gözüküp sonrasında ilgilenmiyor gibi olmuş. Sanki siz de başkasına gitti yazdı. Kesin başkasıyla takipleşiyor. Kesin onunla sevgili olmuştur. Onun peşinden koşuyordur. Benim de peşimden koştuğu gibi diye düşünüyorsanız öyle bir durum söz konusu değil olduğunu aslında ifade etmek istiyor. Kendimi yeniden tanımaya başladığım bir dönemdeyim. Sana karşı korkularım var diyor aslında. Zihnimde sürekli seninle kavga ediyorum. Öncesinde de bir yarası var ama bence bu kişinin duygusal anlamda bir yarası var. Bu yüzden de kalbini açamamış size. Bunu da dile getiriyor. Hayatıma başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma, hayatına başka insanların gireceğini biliyorum ama gururuma yediremiyorum. Egom izin vermiyor diyor. Belki başkasıyla görüştüğünüz zaman bu kişiden çıt çıkmadı, sessiz kaldı. Bunun açıklamasını yapıyor sanki bu kişi. İstemeden varım ve istemeden öleceğim. Olduğum şeyle olmadığım şey arasında, hayal ettiğim şeyle hayatın beni yaptığı şey arasındaki boşluğum. Tam bir yengeç burcu cevabı. Yengeçse bu insan, yengeç etkiliyse bunun cevabı ve kılıç sekizlisiyle bu cümle geliyor. Yani bakar mısınız? Felsefik.
Şu anda duygularımı açmak yerine mantığımı kullanıyorum. Aslında sana layık mıyım? Burada bana layık mısın çok uygun değil. Daha çok sana layık mıyım? Ama bu kişi çok narsistse ve bencil gibiyse de bana layık mısın diyor olabilir. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Ama daha çok bu kişinin bir yarası var. Bununla beraber kalbini açamadığı, acele etmek istemediği ama sanki başkalarına da mavi boncuk gibi dağıtıyor gibi gözüktüğü ama öyle olmadığı, kendini açıklamaya gayret gösterdiği ama hayatını ve kafasını toplayıp gelip kalbinizi, gönlünüzü almak isteyebileceği ve gönlünü açıp kendi gönlüne de sizi sanki böyle bastırabileceği bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Sığınakla geliyorsunuz zaten. Kalbin fısıltıları destesinden. Biraz yalnız zaman geçirerek, kendi kendinize olmanın tadını çıkararak iyileşin ve gerçek benliğinizle yeniden bağlantı kurun. Yani bu kişiyi birazcık kenara bırakmanız da gerekiyor. Ya bu kişiyle bir kavuşma olur, onu da söyleyeyim size. Hani ne söyler enerjisiyle bakıyoruz ama ne söylemek ister. Ama bu kişi sanki birazcık daha gelir, siz kendi benliğinize odaklanın. O da zaten kendi benliğine odaklanamadığı için işler birazcık karışmış, hayatına yaralar almış, toparlamaya çalışmış, iyileşmeye çalışmış. Düzenli bir birlikteliği sizinle istediğini de dile getiriyor. Ama hani birazcık daha öz benliğinize, öz sevginize ulaşmanız gerekiyor açıkçası ikinci desteği seçenler. Ama sanki süründürmüş gibi de, yani böyle bir merhaba demiş, bir seni seviyorum demiş, bir görüşmüşsünüz. Sonra ortada yok ya da o halinden eser yok belki de. Ne oldu şimdi, biz neyiz dedirtmiş sanki bu insan size birazcık daha. Bilmiyorum ama böyle insanlar zaten davranışları varsa kafası karışıktır, onu da söyleyeyim. Yani illa başkasına yormayın. Çünkü burada ben başka bir kadının ya da erkeğin enerjisini almadım. Kalbimin sesini duyuyor musun? Eğer gerçekse sevgimiz güzel, sevgi dolu günler bizim diyor. Seni seviyorum, zamana ihtiyaç duyuyorum diyor. Bakın gerçekse diyor. Bence bu insan terk edilmiş ya da çok sevdiği bir kişi tarafından yarı yolda bırakılmış. Ama eğer gerçekse sevgimiz, güzel sevgi dolu günler bizim diyor. Yani benimsin, sen de benimsin, ben de seninim. Bizi güzel günler bekliyor. Bu sevgi gerçek diyor aslında. İnanıyor, umudu var bu kişinin. Ve seni seviyorum diyor. İlanı aşk ediyor aslında. Biraz zamana ihtiyacınız var. Zaman tanıyın, acele etmeyin. Her şey olması gerektiği zamanda gerçekleşir. Bunu da unutmayın. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz ki bu açılımı tek soru olarak da benden alabilirsiniz.
Tek soru danışmanlığı olarak ya da aklınızdaki kişinin güncel enerjisini merak ediyorsanız, yani düşünce ve duygu ayrı ayrı sormak istemiyorsanız bu şekilde de tek soru danışmanlığı alabilirsiniz. Yani zaten birçok danışmanlığım var. 5 soruluk kendi paketini oluştur danışmanlığım var. Orada da mesela hem aklınızdaki kişiden hem iş hayatınızdan sorular sorarak bir danışmanlık alabiliyorsunuz. DM yoluyla ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Bilgi almakta zarar yok. Tanışmış da oluruz en azından. Sadece ben şu tip danışanlara pek gelemiyorum. Gecenin birinde beni arayan, gecenin birinde görüntülü bile sohbet olarak arayan ya da işte anında cevap bekleyen, direkt sorusunu ileten, anında cevap bekleyen, sabırsız, hiçbir gelişme de olmamış yani. Gecenin birinde sen ne yaşadın derler insana. Yani böyle de şey yapmayın, olur mu? Kişinin özel hayatına da tecavüz eder gibi hareket etmeyin. Belli yaşlardayız artık, yetişkin yaşlardayız. Ne zaman kime ulaşacağımızı biliyoruz. İlla ben oraya saat skalası koymam. Bunu da belirteyim yani. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere, hoşça kalın diliyorum ve sabırlı olun ikinci deste. Hoşça kalın.